Selamlar arkadaşlar. Diablo dörtte ilk gün progresimizden bahsedeceğiz. Neler yapmışız bundan bahsedeceğiz. Keyifler yerinde. Umarım da sizin de keyifleriniz yerindedir. İlk gün neler yaptık? otuz saatlik bir yayın yaptık. Hani otuz saatte elimizden geldiği kadar oyunun derinine inmeye çalıştık. Hikayeyi bitirdik. Spoiler vermeyeceğim. Ama en çok sorulan sorulardan biri binek nasıl açılıyor? Act üçte açılıyor. Act üçün görevini bitirdikten sonra Act dördün ilk görevinde veriliyor. Ama önce Act üçü bitireyim ben sonra Act bir ikiyi bitiririm derseniz olmuyor. En azından Don karakteriyle tanışmanız lazım. Klanımızı açtık. Sonsuz Farm e, başvurular alıyoruz. Hala açık. Gelmek isteyene kapımız açık. Discord odalarımızı da güncelledik. Yine battle nokta net grubumuzdan da oyun, yani klana gelmeyen ya da diğer arkadaşlarımıza da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hikaye görevleri yaklaşık on iki saat civarı sürdü. Hani ben çok yan görevlere tutulmadım. Hani ben yan görevleri de yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir nokta geliyor, siz otuzda kalıyorsunuz. Görevler otuz beş seviye karakterlerle oluyor. Biraz daha fazla yan görev yapmanızı, yani biraz daha hikayeyi yaymanızı tavsiye ediyorum. O da yaklaşık yirmi saati bulur. Ama tadını çıkararak yaparsanız güzel, gayet rahat bir şekilde bitirirsiniz oyunu. Sonraki hedefimiz dünya kademesi üç olduğu için bir an önce seviye kasmaya çalıştık. Ve hani softcore'da oynadığımız için de e, bir, çok fazla dungeon yapmaya çalıştık. Özellikle de X P farmını şurada şimdi Kyovashad'da, yani Fractured Peaks'te, kırık tepelerde, Kyovashad'da hemen buranın paralelinde bakın şurada Anika diye bir Anika'nın talebi diye bir dungeon var. Şuradan size göstereyim hemen. Çok bolca bu dungeon'ı yaptık. Bu dungeon'ın güzelliği, çok güzel bir layout'u var. Yani hızlı bir şekilde bir yuvarlak çiziyorsunuz layout'un etrafında, dungeon'ın etrafında. Bu dungeon'ı yaptıktan sonra, yani hatta burada boss'u da kesiyorum ben. Boss'u kesmeye gerek yok. Eğer iki ya da üç kişiyseniz grup lideri çıkıyor dungeon'dan, partiden ayrılıyor. Sonra diğer arkadaş da partiden, diğer arkadaşlardan da partiden ayrılıyorlar. Onlara davet atıyor. Sonra hep birlikte giriyorlar. Tek başınızaysanız da bir dakika bekliyorsunuz dungeon'ın dışında, sonra giriyorsunuz. Hem gold hem X P bayağı gü-, hem de legendary atan güzel bir farm. Tavsiye ederim. Dungeon'da ben spamleyip level almak istiyorum diyorsanız. Sonra Dünya Kademesi üçü açmak için Dünya Kademesi ikide World Tier ikide şurada Cathedral of Light diye bir e, dungeon var. Bu Dünya Kademesi ikiyi açınca çıkıyor ortaya. Şuradan hemen seçelim.
Burayı seçtiğiniz zaman size haritada şurada bakın Işık Katedrali, Cathedral of Light diye bir dungeon var. Bunu eğer ikinci kademede bitirirseniz bu Capstone Dungeon'ı diye geçiyor. O zaman dünya kademesi üçü yani kabusu yapabiliyorsunuz. Burada da işte sacred, kutsal eşyalar ve unique itemler, eşsiz eşyalar düşebiliyor. Daha iyi itemler düşüyor. En güzel tarafı tabi Whispers of Tree, yani işte fısıltı ağacı da açılıyor ama Helltide diye yani cehennem dalgaları ortaya çıkabiliyor. Benim oyundaki şu ana kadar en sevdiğim etkinlik, content diyebilirim. Herhangi bir yeri haritanın ele geçiriyor demonlar. Yani şöyle göstereyim, kıpkırmızı oluyor o map. Ve o map'te bayağı bir yaratık çıkıyor. Siz o yaratıklardan bir currency elde ediyorsunuz. Şu cehennem dalgası currency'si, para birimi. Bu cehennem dalgası para birimiyle de gidip oradaki chest'leri açabiliyorsunuz. Bu chest'lerden de işte zırh chest'i var, silah chest'i var. Bir de yüz yetmiş beş currency'ye, para birimine satılan R N G'li bir chest var. Bulabilirseniz mutlaka onu açın. Ödülleri çok güzel. Fısıltı ağacı da oyunu bitirdikten sonra jandarma tuşuna bastığınızda şurada bir fısıltı ağacı görevi geliyor. Onu yapıyorsunuz. Ondan sonra bu haritadaki şu ödülleri alabileceğiniz görevler başlıyor. İsterseniz dungeonlardan, isterseniz gidip bu etkinliklerden bu kötücül iyilikleri biriktirip sonra bu ağaca bunu teslim ettiğiniz zaman size bir ödül sunuyor. Üçlü ödül sunuyor. Onlardan birini alabiliyorsunuz. Büyük sandıklar gelebiliyor. Onlardan da Legendary çıkabiliyor. Bu da çok güzel. Hem ödülleri bol hem de keyifli bir, yani çeşit katıyor oyuna. Ee, dünya bosslarını kestik. Bunlar da işte yaklaşık iki üç saatte bir haritada çıkmadan da yarım saat önce bir uyarı geliyor. Oradan uyarı geliyor dedim. Şurada bir üzerinde bir geri sayım başlıyor. Onu görebilirsiniz. Bunların her birini kestiğinizde haftalık bir sandık ödülü var. Ama kesmeye devam ederseniz, hani mesela aşamayı kestiniz, bir daha kestiniz, drop atıyor ama haftalık sandığını tekrar alamıyorsunuz. Bunlar da karakterinizi güçlendirmek için çok iyi. Sonra bu işte bahsettiğim Cathedral of Light dungeon'ını yaptık. Bu bizi bayağı bir uğraştırdı çünkü biz düşük seviyede girdik. üç kişiydik. Ben kırk sekizdim. Ekipteki arkadaşlar kırk altı ve kırk dört sanırım. Tavsiyem elli seviye civarında buraya gelmeniz, rahat bir şekilde tamamlarsınız.
P V P bölgelerini gezdik bu arada. Hani korkulacak bir şey yok. Ortalık sakin, öyle söyleyeyim. Hani gidip burada da yaratık kesiyorsunuz. Kestiğiniz yaratıklar yine size bir para birimi veriyor. Onu da altara götürüyorsunuz. Altara tıklıyorsunuz. O altarda sonra bir dakikalık bir etkinlik başlıyor. Yine yaratıkları kesiyorsunuz. Eğer o esnada size diğer oyuncular saldırabiliyor. Eğer o onu başarıyla tamamlarsanız kırmızı toz ele geçiriyorsunuz. Eğer kesilirseniz, yani diğer oyuncu sizi ele geç ya keserse, öldürürse bu tozları kaybediyorsunuz. O ele geçiriyor onları. Onları da bu, bu bölgedeki köyden bir N P C'den kozmetiklere dönüştürebiliyorsunuz. Ve sonrasında bu cehennem dalgaları dediğimiz Helltide, Helltide etkinliğine girdik. Bu benim şu ana kadar oyundaki en sevdiğim içerik oldu. Bayıldım bu kontente. Haritanın bir bölgesinde az önce de bahsettim. Yani şeytanlar ele geçiriyorlar ve siz orada işte yaratık kesiyorsunuz. Orada normalde işte açık haritada yaptığımız etkinlikler de değişiyor. Daha güçlü yaratıklar geliyor. Zorlu bir ortam ama çok keyifli. Orada da ölürseniz eğer topladıklarınızın yarısını kaybediyorsunuz. Ona dikkat edin. Hani çok zorlamamaya çalışın. Bir de eğer o bölgeden çıkarsanız, geri gelirseniz süre bitmeden üstünüzde kalıyor ama süre bittiğinde o topladığınız eşyaların hepsi gidiyor. Currency'lerin hepsi gidiyor. O currency'yi o yüzden hani sandıkları açmaya çalışın o süre bitmeden. Ekipman ve skill durumundan da bahsedeyim biraz. Zaten biliyorsunuz artık çoğunuz barbar oynuyoruz. Yani şu an e, ekipman durumumuz şöyle ufaktan bir yavaş yavaş göstereyim. Bu durumdayız. Hani World Tier, World Tier üç kademe üç dönüyoruz. Whirlwind Barbar oynuyoruz. E, dokuz Paragon olduk. Ve şu an skill'lerim de bu halde. İşte atılma darbesiyle oynuyoruz. Whirlwind, kanama. Buradan işte savunmasız hale getirmeye çalışıyoruz. Shout'lar var. Naralar var yani. Çığlıklar var. üç tane. Bunda işte yüzükle birlikte buradan e, Fury dediğimiz, hani öfke dedi, hiddet üretmeye çalışıyoruz. Shout'ları uzatıyoruz buradan. Bu da hani zorlu contentleri yaptığımız için şu an tam build istediğimiz halde olmadığı için hani buradan da biraz hayatta kalmayı arttırdık. İşte buradan e, yakın dövüş, yakıncıl, yakında olan yaratıklara ekstra hasar veriyoruz. Buradan C C dediğimiz, yani crowd control, kitle kontrolü dediğimiz özellik atmak için kanayan yaratıklara yüzde on yavaşlama atıyoruz, slow atıyoruz.
Buradan da savunmasızlara ekstra hasar veriyoruz. İşte savunmasız hale getirmeye çalışıyoruz buradan. Normalde şurayı da eklememiz gerekiyor. Ama şu an değil. Yani bir tane aradığım bir legendary var. O legendary sayesinde bu çığlıkların cooldown'ları düşecek ve sol click'i tamamen oyundan çıkartacağım. Yani karakterden çıkartacağım. O zaman bu Death Blow ölüm darbesini ekleyeceğim. Bunu eklediğim zaman da bu tarafı açacağım. Ee, şu an Call of the Ancient yani kadimlerin çağrısıyla oynuyoruz. O, onu bu dediğim hareketi yaptıktan sonra da başı bozgun gazabına geçeceğim. Ve fışkıran yaralar <laughs> güzel bir çevirmeymiş bu da. Fışkıran yaralarla oynuyoruz. Ee, o dizginsiz öfkeye geçeceğiz. Bugünkü planım da hani mümkün olduğu kadar yine gold kasıp karakteri güçlendirip seviye kasmaya devam ediyoruz. Çünkü iki tane aradığım legendary var. O iki legendary'yi bulursam zaten karakter artık bayağı bir oturmuş olacak. Barbar'ın seviye kasması biraz sancılı olur diğer karakterlere göre ama endgame'de o sabrınızı sizin mutlaka geri dönüş sağlayacaktır. Birinci günde yani ilk yayında daha doğrusu otuz saatlik yaklaşık, yani tamamen tabii ki otuz saatin gameplay değil. Hani yorgun olduğunuz zaman tabii ki uzuyor ediyor. Ama genel olarak ilk girdiğimizde oyunda bunları yaptık. Bundan sonraki planımda dediğim gibi karakteri güçlendirip seviye kasıp ekonomisini, karakterin materyallerini vesaire rahatlatıp hem şu an oynadığımız build'i güçlendirip daha endgame'deki content'e girişip alternatif build'leri de görmek istiyoruz. Hem de tabii ki herkese yardımcı olmak istiyoruz. Unuttuğum bir şey olursa zaten ikinci gün videosuna bunları da ekleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya da Twitch yayınlarında görüşmek üzere. Bay bay.